Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Söylediğimiz gibi Yazgı dizisinden sonra yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç Merhaba evet. arkadaşlar, bir bayan arkadaşlar. Ve kanalıma her hoş geldiniz. Gibi güzelliği yeni, yeni bir videoyla yine sizlerle Yağmur Öztürk söylediğimiz gibi oldu var. Ve yazgı dizisinden sonra, sonra yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz beraberlik yapan. görüntüleri geliyor. Evet. Evet. Ve ben de çok sizler için bir bayan ve onlardan ve gelen her, her zaman beraberlik gibi, gibi güzelliğiyle gözleri kamaştıran ve muhteşem Yağmur Öztürk sevgili oldular. sevgili olduktan sonra muhteşem kareleri için paylaşmaya birlikte edeceğim. yine geliyor. her zamanki ve gibi ben de sizin için bir geldi. ve onlardan gelen Yağmur Öztürk. beraberlik görüntülerini Erkan paylaşıyorum. E, yakışıklı ve muhteşem kareler geliyor. E, yakışıklı ve muhteşem muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam edeceğim. güzel görüntülerimiz yine her zamanki gibi yeni bir kare geldi. Yağmur Öztürk ve Erkan Meliç yakışıklı oyuncularımızın